Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Antalya'ya gideceğiz. Arkadaşlar şimdi kızımın çantasını hazırlayacağız. Arkadaşlar ben de anneme güzel olan işleyi vereceğim. Evet. O, o zaman vereyim mi şimdi? Ver. Bak. Bu birazcık abartıyor ama. Şimdi kızım ver bana. Şimdi ben kendimkisini hazırlayacağım. Şimdi hazırlayalım. Arkadaşlar bu arada biz karar aldık. Kızların üstünü de böyle koyacağız. Hadi koyalım. Arkadaşlar şimdi koyduk. Şimdi de kızımı bebek arabasına oturtturalım, gidelim. Kızım kamerayı sallama, bizi bekle Antalya. Havalimanına şimdi gitmek için metrobüse biniyoruz. Binelim. Arkadaşlar şimdi başlıyorum, çok heyecanlıyım. Bu arada iki gün sonra buluşma yapacağım. Evet, çok heyecanlı olacak. Çok sevineceğim. Acaba nasıl heyecanlı olacak? Heyecansız mı olacak? Güzel mi olacak? Eğlencesiz mi olacak? İnşallah bir sürü kişi gelir. Çok güzel olacak bence.
Arkadaşlar yatma yerine gidelim. Çok uykum geldi. Kızım bile uyudu. Gidelim. Aa, kapıda acaba biri mi var? Heh, yok. Kamerayı nereye koysak şuraya koyalım. Horozun gittiği bölüme ne denir? Kukuk. Evet. Hayır. Uku. Hayır. Hukuk mu anneciğim? Evet. Sonunda bak oyuncak buldum. Ay. Geldik arkadaşlar. Şimdi gidelim Antalya'da sizi seviyoruz. Arkadaşlar şimdi biz birazcık burada oturacağız. Bekleyeceğiz. Uçağımızı bekleyeceğiz. Anne oyuncak. Nerede? Yok ki. Oydu anne. Kızım sonra alırız. Biraz sohbet edelim önce bir. Tamam anne ya. Arkadaşlar şimdi çok heyecanlıyız yani. Antalya'ya ilk defa gidiyoruz. Biz kızımla tek iki kişi olduğumuz için birazcık zor gidiyorduk. Evde de biliyorsunuz Oreo var. Nasıl kendisine evde bakacak hiç bilmiyorum. Bence iyi iş bakar. Ay kızım sohbet ediyoruz şurada. Bidi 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 bidi.
Vidi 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 vidi. Vidi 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 vidi.
Anne bir saat geçti, hadi oyuncak al. Tamam kızım alalım. Hangisini istiyorsun? Şuradaki. Şunu mu? Evet. Çok tatlı. Çok sevindim. Çok güzel.
Uçağınız gelmiştir, lütfen binin.
Evet tamam abi.
Evet, buyurun geçin.
Ay çok tuhaf. Arkadaşlar biz şimdi geldik. İlk defa uçağa biniyorum. Kızım bir de yükseklik korku var. Nasıl yapacağız hiç bilmiyorum. Kızım uçağa bindiğinden şüpheli. Hostesi çağıracağız. Hostes!
Ne oldu efendim? Ne istersiniz ostos?
Ee, kızım ne istiyorsun sen? Meyve suyu ve donat. Ne?
Tamam efendim, hemen getiriyorum.
Bir dakika bir dakika. Oradaki şeylerden içinde köfte olanlardan ben de alabilir miyim?
Ne oldu? Köfte mi? Tamam, sosisli de var, köfteli de var, peynirli de var. Hangisini isterdiniz?
Sosisli daha iyi.
Tamam. <laughs> Ah, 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 ah. Geldim efendim.
E ben sosisli istemiştim.
Sosisli kalmamış. Bu da sosis gibidir. Yiyin, köftesinin tanesi üç yüz lira. Biliyor musunuz siz? Alın yiyin.
üç yüz mü iki yüz mü? O benim benim.
Tamam pardon. Al yavrucağım, sen de afiyetle ye, tamam mı? Sonra sakın onu bırakmayı unutma. Vallahi döverim seni.
Ya nasıl bir yer buraya? Gidiyoruz şimdi, çok heyecanlıyım. Arkadaşlar biz burada iki gün kalacağız. İstiyorsanız otel turunu da atarız. Devam Parkı da o da olur. Bay bay. Videomuz da sona geldi.